Doğanın dinginleştirici etkisini evinize taşıyan Latex Therapy ile derinlikli bir uykunun keyfini sürün. 7 bölgeli lateks sünger özelliği sayesinde vücudunuzun 7 ayrı bölgesine destek sağlayarak uykunuzun kesintisiz bir süreye yayılmasına yardımcı olan Latex Therapy, etkisini kauçuk ağacının iyileştirici öz suyundan alır. İçeriğinde kuş tüyü süngerden daha yüksek esnekliğe sahip Hypersoft Extra Konfor süngerini de barındırır. Vücut şeklinizi kolayca alan, gün boyu yorulan bedeninizi uyku sırasında rahatlatan Hypersoft süngerle teninizde kadifemsi bir dokunma hissi kalır. Latex Therapy ayrıca pocket yay teknolojisi sayesinde hareket serbestliğinin de temsilcisidir. Birbirinden bağımsız yerleşimleri sebebiyle vücut basıncını yatağa eşit dağıtan yay düzeneği, omurga şeklinin doğru pozisyonda kalmasını sağlayarak uykunuzu bölen, kalıcı ve ağrılı etkiler bırakabilecek duruş bozukluklarının önüne geçer. Aynı zamanda eşlerin uyku esnasında birbirlerinin hareketlerinden daha az etkilenmelerini sağlayan bu sistem, çiftlerin birlikteyken de bireysel uykularının tadını çıkarmalarına olanak tanır. Latex Therapy yatağı çapraz örgü tekniği sayesinde hava geçişi sağlayan 3 boyutlu, esnek, nem düzenleyici ve ağırlık dengeleyici yapısı en ufak hareketinizde hava sirkülasyonu sağlayarak terlemenizi önler ve kötü kokuların önüne geçer. Doğadan gelen huzuru uyku sanatınızla birleştirin diye Latex Therapy sizlerle.